Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Devam ediyoruz efendim. Nadia podyumda. Hoş geldin Nadia.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Ben e, defile izlemeye gidiyorum.
Hı.
Defilenin de teması dijital markalarla fashion markaların karışımı bir üretim çıkarmış.
Hı.
Dijital markalar mesela telefon markaları ve e, laptoplar vesaire.
Tamam. Ortak bir.
Ortak bir işbirliği var. Ben de onu izlemeye gidiyorum.
Peki. Ayşenur.
Nadia, çok güzel gözüküyorsun. Asimetrik etek sana çok yakışmış ve asimetrik crop'la kombinlemen de çok hoş. Saçların afro saç bence best. Çok sık kullan. Ee, ama ben emin olamadım. Nerede biliyor musun? Ya çanta, ayakkabıda biraz emin olamadım sanki. Ama onun dışında çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Bayıldım.
Ceren.
Ee, üstündeki takımı çok beğendim. Özellikle eteğin. Ee, ayakkabı ve çanta gözüme batmadı. Böyle bütünlük sağlamışsın. Saçların da havalı olmuş. Beğendim.
Bu saçlar benim hoşuma gitti Ceren.
Evet, sana da yakışmış.
Hiç yapmam normalde.
Yakışıyor ama.
Hoşuma gitti. Biraz böyle galiba devam edeceğim birkaç gün.
Özellikle esmer kadınlara yakışıyor.
İyi hissediyorum kendimi bu saçla.
Evet, güzel.
Ezgi.
Nadia'cığım çok güzel görünüyorsun. Seni çok beğendim. Çok havalı. Saçlar sana çok yakışmış. Bence biraz bunu yap.
Teşekkür ederim.
Çok güzel olmuş. Sadece çantadan emin olamadım. Acaba böyle daha büyük, böyle kol altında taşıyacağın yumuşak formda bir çanta olsa nasıl olurdu? Çizmelerin çok güzel çünkü. Çantayı sevemedim sadece.
Puanları görelim.
Ezgi benden hep kırıyorsun bak. Yazıyorum bir köşeye.
<laughs> Sen de benden kırıyorsun.
Ama bizim öğrendiklerimize göre senin pantolonun mesela herkes o fikirdeydi. Ee, ondan dolayı. Ama sen mesela benim çantamı beğenmemen biraz bana mantıksız geldi şu anda.
Ama gerçekten çantayı hiç yakıştırmadım aşkım kombine. Sen çok güzelsin, çok havalısın. Sadece çanta olmadı yani.
Ezgi gözüme yavaş yavaş Evet, Başlıyor.
Ezgi göze batmaya başladın.
Kara liste.
Halbuki aynı yorumu Ayşenur da yaptı. Mesela sen batıyorsun şu anda.
Yeni geldim diye mi acaba bilmiyorum.
Ayşenur öyle düşünmüş olabilir.
Ama ben rugan bir şey istedim. Ama elindeki çantayı da başka bir şey istedim yani. Bu biraz kaban
Çanta.
Rugan mı istedin?
altına rugan, evet.
Rugan çizme.
Çantayı mı rugan istedin?
Ee, çizme rugan olmalıydı diye düşünüyorum. Çünkü o onunla parlak bir geçiş olmamış.
Bence deri, deri çok güzel ama böyle büyük formda bir şey daha havalı mı
Yok, rugan, rugana
Evde benim bir rugan
dururdu?
katılmıyorum.
çizmem var öyle. Bunu hayal ettim olabilir aslında. Ama ama gö ama
Ben belki hayal edemedim ama.
Rugan olmaz,
Ha, benim nereden kırdığımı
göze bat.
deri deri.
bildin şu an.
Hayaller hayatlar diyelim.
Deri.
Hayaller hayatlar.
<laughs> Hazırsan geçebilirsin jürinin karşısına.
Hazırım.
Bol şans.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Nadia.
Hoş bulduk Güzide Hanım.
Çok beğendim.
Öyle mi?
Olmuş. Çok da güzel olmuş canım. Ee, takın küpen var galiba.
Ben var, <clears throat> bilekliği ve
Bilekliğin var. Tamam. Zaten bu elbiseye çok da böyle kolye falan çok takamazsın.
bir de göz.
Ama za- e, üstteki işte o pe- pencere dediğimiz dekolten zaten çok güzel. Buradaki bu kemer detayı çok güzel. Eteğinin ucunda da bir şey var galiba, değil mi? Lastik kemere taktın.
Evet. Bunun normalde bacağıma bağlanıyor. Ben işte çok böyle hem buralarda pencere pencere falan.
Şey olur diye. Evet.
Bu botlarım tam bitiyordu.
Çok mantıklı düşünmüşsün. Bence bacağına bağlasaydın e, güzel durmayabilirdi.
Hı hı.
Bence çok güzel olmuş. Tabii ki beş Nadia'cığım.
Teşekkür ederim.
Çok beğendim.
Teşekkürler.
Hoş geldin Nadia.
Hoş bulduk İvan Hanım.
Değişik bir şey giydin, değişik bir şey denedin bu sefer. Sen de kilo verdin.
Evet, bayağı.
Bayağı verdin. Çok güzel oldun ama.
Evet.
Evet, böyle daha yakışıyor gibi.
Çok güzel oldu. Ama bu kadar daha verme.
Yok, daha verme.
Daha verme. Ee, şimdi bu bir tasarım. Bir tasarımcıya ait. Üst ve alt değil mi?
Evet. Ama e, yani normal store'dan aldım. Bir tasarımcının bir...
O, tamam. Ya sadece şeyde çizme ve çanta sen kombin et.
Evet.
Şimdi düşünüyorum ki bunu nasıl e, güçlenebilirdin? E, güzel kombin yaptın, kötü değil. E, ben o çorap çizmelerde biraz şey takıldım, e, tarzına. E, bunun altını böyle kalın topuk çizme ve deri, sert deriden, yani şeyde simsiyah deriden olsaydı daha iyi olurdu düşünüyorum. E, çorap çizme bunu biraz daha şey gösterdi. E, sıralaştı diyebilirim. Yani bu tarzında biraz güçlü çizme lazım altında. Bu kadar sıradan çorap çizme değil.
Genel havasını güzel. Bu tarz şeyleri e, kombin yapmak kolay değil. E, mesela bunun çorap bitirmin, bitirmiş yerinde o bant var ya.
Evet.
Yani bir çorap da giyebilirdin. Sonra o terlik mesela kapalı ucu terlik de giyebilirdin. Böyle bir şey de yapabilirdin. Ama o çorap simsiyah olacaktı. Şeyde tamamen kumaşındaki rengine. Ee, eteğinde simsiyah, yani o şeyde e, şeyde uyum sağlayacak şekilde. Ve o terlik böyle biraz fütüristik bir şey istiyorum. Bir şey arıyorum sende şu anda. Çünkü çanta da klasik, çizme klasik, üstündeki dijital, fütüristik bir şey, yeni jenerasyon bir şey yapıyorsun.
Bulamadım İvan Hanım. Bulamadım.
Onun da tam hakkını verme gerekiyordu düşünüyorum. Ben çizme ve çanta konusunda biraz ortada kaldım.
Teşekkür ederim.
Nadia, şimdi üzerindeki e, çok güzel bir takım ve konseptine tam oturuyor. Yani dijital dediğinde böyle geleceğe ait, dediği gibi Eva'nın daha fütüristik, modern ama geometrik, yani ileriye, ileriden geliyormuş gibi, geçmişten gelmiyor ama o çizme çok eskiden geliyor. <laughs> Çok yeni bir şeyle çok eski bir şeyi birleştirdin. Bu kadar güçlü parçalar ve tanımı olan, ne olduğu belli parçalar yanına mutlaka eşlikçi ister. Böyle ters köşe değil de e, bulamadığın belli ve evet bulamadığın belli ve bulamadığın içinde en kolay çorap çizme demişsin.
Bulamadım. Evet.
E, bu altına kesinlikle çok modern bir şey isterdi. Farklı bir geometrik topuk.
Onu da denedim. Hatta şeyinki var. E, Ceren'inki var bir tane böyle tek bantlı. O da olmadı. O da olmadı.
Tam anlamadım ne ama çizme kesin değil.
Ondan aldım. Hı hı.
Çünkü çizme çok eski. Yani e, bir mini etekle, e, üstüne bir sweatshirtle oversize, çok rock, şık e, bir kombin olurdu. Ama bu çizme, bu e, kombinin çizmesi hiç değil. Ben saçını sana çok yakıştırmakla beraber böyle geriye doğru sıkı, yine geometri, yine bu da klasik. Yani çizme ve çanta ve saç oluyor. E, ortadaki parça başka bir yere ait. Ama seçtiğim parçayı beğendim. Güçlü bir parça seçmişsin.
Teşekkür ederim.
dört nokta sekiz, on yedi nokta sekizde günü tamamlıyorsun. Teşekkürler Nadia.
Bu kadar.
Dünya Göz Optik işte benim stilimi sundu.